Herkese merhabalar. Muhteşem bir günle sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün T R ve Thor'u aynı anda yapıyoruz. Bugün günlerden neymiş abi? Cumartesi. Cumartesi günü, yani sunucu perşembe günü açılmıştı. Tabi bir hafta geçti. Bir hafta üç gün, iki gün. Thor'umuzu ve T R'ımızı aynı anda yapacağız. Ve ne kadar S G verdiğine, neler verdiğine sırasıyla basacağız. Tabi bununla ilgili nasıl çabuk yaparsınızla ilgili ayrı bir video gelecek. Detaya girmeyeceğim burada. Ama sunucunun ilk T R'ı ve ilk Thor'unu birlikte yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Neler alacağız? Neler vereceğiz? Neler gidecek? Ne kadar malzeme gidecek? Göstereceğim hepsini. Şimdi sırasıyla başlayalım. Füzyonumu zaten almıştım. Depomda olması lazım. Kusura bakmayın, bayağı bir karışık çanta. Daha S G'nin S'sini bile kasmadım. Her şey duruyor. Çorba olabilir. Abi ben, heh, füzyonumuz burada. Füzyonu zaten almıştık. Şimdi arkadaşlar güneş ateşi ve güneş alevi gerekiyor bildiğiniz üzere T R için ve füzyon. Tabi ondan önce proton ve Herkül'ü incilerini fullemeniz gerekiyor. Protonu fulllemiştim. Herkül'ün de üç adet kaldı. Bunu sandık açarak çıkartacağız ya da çömleğe basarız. E oradan çıkartırız. Dediğim gibi sekiz bin altı yüz seksen dokuz istiyor. sekiz bin altı yüz seksen altı var. üç adet eksik. Böyle şansın içine edeyim. Malzemelerimizi bir hazırlayalım. Neler gerekiyor, neler yapıyor, neler lazım. Bakalım. Zaten fazla artacak bu sandıklardan. Buradan açarız. Gerçi pek bir ihtiyacım yok ama bir altın su işime yararsa yarar. Geri her şeyim tamam. Tabi Odin de yapacağız ilerleyen zamanlarda, onun için de lazım olacak. beş yüz on beş tane güneş, beş yüz tane güneş alevi, beş yüz tane güneş taşımız hazır. Şimdi arkadaşlar burada üç tane kalmıştı zaten. Yani T R yapabilmek için Proton full, Herkül full olmak zorunda. beş yüz tane güneş taşı, beş yüz tane güneş alevi ve üç yüz tane de şimşek amblemi gerekiyor. Şimdi bunları ayarladık zaten, elimizde var ama önce Thor'un itemlerini de alalım. Elimizde ne kadar malzeme kalıyor ona bakalım. Veya T R yapıp Thor'a geçelim ya. T R yapıp Thor'a geçelim. Garanti olsun. Sandık açmak istemiyorum. Hatta dur veya şöyle yapalım. Yetecektir muhtemelen. Nerede abi bizim sandıklar? Perikristal ince bir tane atsa yeter. Altın su, büyüme taşı, altın su, su, güç çantası, peri güç çantası, büyüme taşı attım lan acaba? Ben mi görmedim? Çift çift atıyormuş. Dur belki atmıştır ya, ben hiç bakmadım sol tarafa bu arada. Güçlendir. Atmamış. Tamam. Çıkana kadar basalım üç beş tane.
Büyüme taşı, H P, nitelik ruhu, nitelik ruhu. Oğlum bir tane ince atacağım. Abartma istersen. Bir tane. Oğlum bunlar çift değil mi? Evet. Altın su.
Heh, peri kristal ince çıktı abi. Perimize geliyoruz. Herkül kalite güçlendir. altı tane bastık. Artık bu da full. Yani buradan birleştir oğlum. Birleştirmeden şu an yapabiliriz. Hadi yapalım abi. Sunucunun ilk tiyarı ve ilk toru olacak. Tabi girdaba asılacağız. Hiç girdapta kat denemiyordum ben. Bunları yapıp bastıktan sonra asılacağız, bakacağız ne kadar gidebiliyoruz. Tabii ki e, kutsal silahı açmadan, çok az kaldı bu da. Açmadan pek kat gidemiyorsunuz. Ama en azından tiyarımız, torumuz hazır olmuş olacak. Abi uzun zaman sonra ilk defa ya. Bu arada toru, tiyarı tordan daha çok seviyorum.
Füzyonumuz hazır. Bağlı elmas kullanma. Sıfır elmas tüketilecek. Tamam, şuna dikkat edin. Yoksa elmaslar patates olmasın. Ve tiyar hayırlı uğurlu olsun. Vay anasını be. Canını yerim lan senin. Hemen takalım. Bu arada fazla bağlımız yok. Becerilerde sıkıntı yaşayacağız. Şuna öncelikle diyelim. Kaç K ekipmanları çıkarmadık. Oh, sıkıntı yaşamadık Allah'tan. Daha ekipmanları bile bak, H P olanlar var. Bunları saldırıya çevirmem lazım tabii ki. iki yüz doksan altı buçuk K olmuş. Pasifler değişecek. Beceriler değişecek. Çok işimiz var. Vallahi buna bağlı mı dayanır lan? Buna bir on K falan yapmam lazım benim. Başka türlü eh, olmayacak. Şimdi burada beceri öğrenebiliriz aslında. Şimdi önemli olan şunları bir ayarlayalım. Şuradan şunu bir kaldırayım ben. Şimdi abi bize aslan lazım zaten. Şunun gelmesi lazım. Normal öğrenmeye, öğrenmeye kalktım ama beş bin elmas. Abi böyle öğreniyoruz. Çıkmadı. Kaldır. Hadi lan. Haydi. Son deneyişim. Oğlum bu ne? Üç kere bu niye geldi lan? Bu buraya mı endeksli? Tamam neyse, sıkıntı yok. Becerileri hallederiz. Siktir edin. Elmasımız yok. Şimdi arkadaşlar sıra Thor'da. Tabi önce ana bunun içini fullemeden olmaz ki. bir bir bir. Ne kadar istiyorlar? Hesaplayalım. Ne kadar? Çok fazla bir şey istemiyor diyor. Bak dolu. Full. yetmiş dört. dört burada. Oo, bayağı var. Tamam. yedi bin iki yüz kırk dokuz artı sekiz bin sekiz yüz kırk artı eksi yedi bin iki yüz otuz dört eksi sekiz bin yedi yüz otuz üç eksi yüz yirmi iki. dört de burada. dört mü burada? otuz üç yedi burada. Artı yedi. yüz yirmi dokuz tane, sıkıntı yok. Şimdi onu da tamamlayacağız. Problem değil, yapacağız. Şimdi arkadaşlar bize Tozay ay taşı lazım ve Thor yapabilmek için yedi yüz elli tane bundan lazım. İlk bunu tamamlayalım. Hatta ilk bunu tamamlayalım. Şimdi abi ne kadarmış? Garantici olalım. yedi yüz elli eksi yüz altmış bize beş yüz doksan tane şimşek amblemi gerekiyor. Kaçtı o? beş yüz doksan. Tamam. Bunu nereden alacağız? Tabii ki birlik biriktirdiğimiz büyük bir savaş hazinesinden alıyoruz. Kaç taneydi? beş yüz doksan taneydi. Yani altı yüz tane diyelim. Bundan altı yüz tane gidecek abi. Var mı? Var. Yani altmış tane alacağız. Bundan altmış mıydı lan? yirmi tanesi iki yüz yapar. altmış. Oğlum dur, yanlış al. Az daha yanlış alıyorduk galiba. Bak şimşek, şimşek. altmış tane alırsak altı yüz yapar mı? Sıçtık mı? Yok lan, doğru aldık. Doğrudur lan. Doğrudur. Sıçtık. Çok fazla aldım. Ağzına sıçtım ortada. Neyse buraları keseceğiz. Söverler adama. İki katını aldım. Burayı kes.
Bunu aldık. Ee, ne oldu? Peri, beceri öğren, geliştirme, güçlendirme, nitelik aydınlatma. yedi yüz altmış yedi yüz elli tane şim-, şimşek amblemimiz var. Şimdi bin üç yüz doksan tane, bin dört yüzde bin dört yüz tane bizim tozayımız var. bin üç yüz doksan, o ne lan? Eksi bin üç yüz doksan, üç bin altı yüz on tane lazım. Kaç tane almamız gerekiyor ondan? bin üç yüz doksan tane lazım. Yok, ne bin üç yüz? üç bin altı yüz tane lazım. üç bin altı yüz on tane. kırk sekiz kere bundan alacağız. Tamam. Doğru aldık. Şimdi bir bakalım, bir kontrol edelim. Nitelik aydınlatma. Bir tane daha alacağız. Şimdi ay taşına kadar var. Ona bir bakalım. Nitelik aydınlatma. Ay taşımız. Bunu da hesaplayalım. beş K istiyor. bin iki yüz yetmiş tane var. üç bin yedi yüz otuz lazım. Bunun içinde elli tane alacağız mecbur. elli çarpı on beş. yedi yüz elli tane gidecek. elli tane. Doğru alıyoruz. Yanlış almayalım. elli tane de bundan alalım. Hayırlı işler. Arkadaşlar artık torumuz da hazır. Canını yerim. Abi düşen torum var. Bak burada tor var. Bunu kasmadım. Buna büyük inci bulmak zor. Uğraştırır. Gerek yok. Ben hani sevmiyorum. Kendim yapıyorum. Mük olacak. Ve bastım. T R üstüne tor. Of, canını yerim senin ya. Lan hangisi benim torum? Heh, bu. İtemleri çıkarmadık. Bak bunları çıkarmak lazım aslında. Bir çıkartıp takayım. Bunları yaparken çıkartın. Bug olayları falan vardı önceden. Hala var mı bilmiyorum tabi. Ananı avradını inci basmadık içine. Neyse bir şey olmaz. yüz tane mi? Kaç taneydi anasını satayım? Hiçbir şey olmaz ondan. Şimdi elimizdeki sandıklar kaldı. Peri Savaş Hazinesi. Buradan alabileceğimiz hiçbir şey yok. Açacağız. Aslında yok be, bunlara ihtiyacım yok benim. Büyük Peri Savaş Hazinesi'ne, Büyük Peri Hazinesi'ne bakalım. Gerek yok. Bir şeye ihtiyacım yok. Vizyon. Neyse. Gaza gelmeyelim. Şimdi abi sandıklarımızı da bir açalım. Ben az önce biraz fazla aldım. <laughs> Şimşek hamle orayı kestim. Şimdi şuradan bir ince alalım biraz. Şunları da açalım. Mor Athena falan filan. Bu ne ya? Büyük büyüme falan veriyor. İşimize yarar. Oo, Athena düştü. Şimdi depomuzu açalım. Bir elimizdekileri basalım. Ne kadar S G verecek? Pek bir şey vereceğini düşünmüyorum. Çok malzeme yok çünkü yeni sunucu daha. Abi şimdi kör gözüm. Ha, büyük büyüme buldum lan, tek attım. Vay anasını. Bu da var. Bunu da alalım. Yavaş yavaş gideceğiz. Peri. Şuraya bir torumuzu. He tamam. üç yüz altı K'lık peri takacağız. Şunu bir geliştirelim önce ama. Bir beş yüz beş yüz basalım. Ben beş yüz beş yüz basıyorum bu büyümeleri falan. Şunu biraz aşağı alalım da ne bastığımızı görelim. Bas. Yapıştır. Hadi canım. Ha gayret. Tamam. Güzel gidiyoruz. Kırmızı yapmayacak zaten. Tamam. Aya, kırmızı derken aya geçmeyecek. Bu kadar elimizde kalsın. Bir de incilere basalım. Oy, beş bin sekiz yüz doksan dokuz tane. üç yüz yirmi yedi kaymış, bakalım kaç yapacak?
Bir durdurun, alta yorumlara yazın, tahminlerinizi merak ediyorum. üç yüz yirmi yedi K sekiz yüz seksen dokuz. Durdurup tahmin yazın. Şey yapmayın, spoiler almayın. üç yüz altmış dört K. E işte ya, idare eder. E, e üç yüz altmış dört K dört yüz dört power'ımız oldu. Thor'umuz da girdapta çok iş yapacak ama tabii ilk önce şunları düzeltmek lazım. Yoksa bir alta yaramayacak şu anda. iki bin beş yüz iki bin sekiz yüz büyüme. Ha, bu yıldız zaten tamam. Bunu takalım. Ben yerim senin ya. Vallahi billahi mutlu oldum lan. Güzel güzel. Şimdiden hani bunu yaptık, bırakmıyoruz. Ben direkt füzyona yine bir yirmi K kasacağım, on sekiz K. Odin için alacağım. Odin'i hazırlamaya başlayacağım şimdiden. Ama Thor tamam. Arkadaşlar burada mikrofonu kapatmıştım. Sesi açmayı unutmuşum. Ondan dolayı ses duyamıyorsunuz videonun devamında. Thor'umuzu yaptık. Bitti. Elimizdeki malzemeleri de bastık. Tabii ki devamı da gelecek. Daha da güçlenecek inşallah. Videomuzu kapatalım. Burada abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada katıl butonumuz da aktif. Oradan katılarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.